Dört kutsal kitabın ilk emri nedir?
Oku. İyi dinle beni. Allahu Teala hükümdardır. Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an. Bunları kendi peygamberlerine gönderdi. Fakat etrafı onu okudu, baktı ki işine gelmedi. Her türlü kötülüğü yapacak. Şu işine gelmeyince tuttu, yırttı. Allah da onları yırttı. Tek şu anda kıyamete kadar Allah'ın kitabı, Allah'ın kullarının hepsinindir. Yani Kur'an-ı Kerim sadece Müslümanların değil. Seni yaratan kim? Onu yaratan kim? Allah'ın kitabı herkesindir. Buraya bakıyorum ki geliyorlar burada, orada, şurada, burada. Ne kadar şey olsalar bir ufak şey ettim ile Allah değiller. Ha bizim onlara karşı yanlışımız var. Niye? Onların yanlışlarını kabul ettik burada. Onları yaptırıyor ailece. Fakat onların ailelerinde böyle bir şey yok. Yani bizim gibi bir çingenelik yok. O bacılarımı gördüğüm zaman memnun oluyor. Niye? El hayâ minel iman. Onlar iman etse hiç Allah indinde hiçbir suçları yoktur. Ve çoğu da iman edip gidiyor. Yani bizden kanları mı bozuktur? Gözleri mi şaştır? Hiçbir şey var mı? Ha bizimkiler Kur'an, aman İngiliz dedi. Ya Kur'an ne zaman ki Allah'ın emri şu üniversitelere şeyiyle beraber, fermanıyla beraber girerse dünyada rahat eder. Allah ne diyor biliyor musun? Ey iman edenler! Benim ve sizin düşmanınız olan Allah kuluna düşman olur mu? Kul hale götürdü Allah'ı. Onun yaptığı silahtan daha üstün silah yap. Niye? Besmelem var. Besmelem var. İlkokul, dün baktım ki o olmaz bu laiklik. Laiklik dediğin İngilizle Alman'ın bize soktuğu dinsizlik. Vururuz sizi. Dedemi vurdun mu la seni şeyde ne diyorlar oraya, Irak'ın o dibinde kaç bin o İngilizlerin oradaki paşalarını doğradı durdular. Sonra bizimkilerin ağzına işediler birkaç kuruş para.
Ho, İngilizler sizi vurdu. Ha bu şu İngiliz'in bütün şeyi bitti orada. Alparslan'ın torunu ne Allah yüzü kara eder mi? Biz pisleştik, nikah yok, bir şey yok. Tekrar bu millet Kur'an'a döndüğü zaman dünyanın hiçbir yerine daha taktik olmaz. Çünkü biz evvela Allah'a kulluk edersek, bak geliyorlar buraya. Bize karşı bir kötülükleri var mı? Hiçbir sen kimsin diyen var mı? Ekmeği paylaşsan alıyor. Su şey etsen alıyor. Çocuğuna bir şey versen teşekkür ediyor. Bu insana saygı gösterdiğin zaman o insan saadat koşum çıkabilir mi? Bazıları var, medreseleri kötü gösteriyor. Peygamber Efendimizin torunundan başka medrese yok. Peygamber Efendimiz onlara verdiğinden başka bir şey yok. Sen kime katil ettiriyorsun? Kimi pislik ettiriyorsun? Peygamber Efendimiz. Sen yeryüzüne yaşama hakkın var mı? Onu kıyamete kadar bakidir onun peygamberliği. O bilir de peygamberdir. O, hiçbirine biz sen değilsin deme hakkına sahip. Onun da şeriatını kontrol ediyoruz. Orada da bir şey varsa zikirler var. Allah'ı nasıl zikrediyorsan onu var. Dualar var. Hepsinde var.
Teşekkür.
Allah'ın nuru var. Onun gayrısı bize şey değil. Ve bu insanları doğruya gelmek için ben 60 senedir buradayım. Her hafta geldim. Daha evvel de burada 30 kişi bulamazdım. Bugün 30 milyon, 40 milyon oluyor.